Öncelikle şöyle başlayayım. Biliyorsunuz ben bu kanalda uzun süredir transhümanizmi savunmakta veya da bunu bir şekilde anlatmaktayım. Hep bir muhabbeti geçer bir yerde. Sorun şu arkadaşlar. Son iki çektiğim transhümanizm videosu var ya işte. Heh. O iki videoyu bir şekilde Boomer kitle tarafından istila edilmiş durumda.
Ve burada bulunan Boomer kitle eğer beni sokakta görürse bıçaklarla, façayla, testereyle saldırıp beni büyük ihtimalle öldürüp geriye kalan biyolojik parçalarımı organ mafyasına, diğer mekanik parçaları ise eskiciye verip para kazanacaklarını düşünüyorum. Çünkü o denli benden nefret ediyorlar. Peki bunlara nasıl sebep oldum? Hadi size anlatayım. Bu yüzden kemerlerinizi sıkı bağlayın, abur cuburlarınızı tazeleyin ve bu videonun Morgan Freeman tarafından seslendirilmediğini bilerek izlemeye devam edin.
Uh yeah, Mister Vortex, thanks for this advice.
Transhümanizm hakkında bir şey yazdığınız zaman YouTube'a genellikle komplo teorisyenlerinin videoları çıkıyor. Yani kırk elli yaş üstü kitlenin kafayı yedi videolar çıkıyor genellikle. O videoların altında bir de benimki çıkıyor. Böyle olunca peki ne oldu biliyor musunuz? Bizim yaptığımız mizahlar var ya, hani işte aa Vortex sen dünyayı ele geçireceksin haha esprileri var ya, ya da ne bileyim Vortex aynı şuna benziyor ya da buna benziyor falan muhabbeti. Heh. O mizah anlayışını bir de bunların bakış açısından görün. Peki ne oldu sizce? Beni Deccal ilan ettiler. Deccal. Mübarek sanarsın yani son boss'u buldu hayatında. Hani benle kapışacak, dünyayı kurtaracak. Yani beni şöyle düşünüyor herhalde. Ben her gün Rothschild'da takılıp Deccal'le beraber her gün şey kokain partisi falan veriyorum herhalde. Bilmiyorum ki. Keşke versem bari bilgisayar alayım kendime. Ama öyle olmuyor. Hayat öyle değil.
En komiği bu insanların kullandığı argümanlardan biri de Bill Gates'in, Jeff Bezos'un, Jeff Bezos'un ve Elon Musk'ın robot yapıp, evet robot yapıp özellikle Tesla botlardan kastediyorlar. Tüm dünyayı bu robotlarıyla ele geçirip üst akıl projelerini gerçekleştireceklerine inanıyorlar. Ve bunu argüman olarak sunuyorlar bana. Vallahi dayı, hiçbir milyarderin gidip bu kadar robota mal olup sen ekmek almaya giderken tüm botların bir anda milleti öldürmeyi aktifleştirmesi ya da ele geçirmesi ve senin üstüne atlamaları pek ihtimal gelmiyor bana ne yazık ki. Sonuçta Tesla bot dediğimiz şeylerin birkaç amacı olacak. İlk olarak inşaat sektöründe ağır alanlarda çalışabilecekler. İkinci olarak savaş alanlarındaki tehlikeli yerlerde ön saflarda mücadele edebilme şansları var. Üçüncü olarak fabrikada çalışabilirler. Dördüncü olarak wifi olabilirler ve daha nicesi.
Bir de en garip olay şu. İnsanlar da birbirleriyle kapışıyorlar. Hani ya şöyle bir muhabbet döndü. Bak ben bunu gördüm. İki tip insan geliyor. Birisi diyor ki sen Deccal'sin diyor. Bir diğeri de diyor ki hayır bu adam Deccal için çalışmıyor. Bu kesinlikle işte Bill Gates gibi pis kötü e, ne bileyim pis kötü yılanlara, yılan evet. Onlara karşı çalışıp beraber dünyayı ele geçirecekler muhabbet dönüyor ve bunlar bunun kavgasını ediyorlar chatimde. Ne oluyor lan? Kafayı yemiş bunlar. Gerçekten normal değil bu olay. Ve ben bu olayı gördüm de gülmekten öldük. Discord'da biz bu yorumları okurken gülmekten öldük abi. Adamlar birbirleriyle de kapışıyorlar, benimle de kapışmaya çalışıyorlar. Yani Avusturya ordusu gibi herifler. Kim kimi öldürüyor belli değil. Her şey birbirine karışmış. Sınır buydu herhalde. Hani daha fazla yükseltemeyeceğiz sınır gibi.
Her şey oldum, bir Deccal olmadım kalmıştı. Bilmiyorum bakalım daha ne diyecekler. Abi o insanların bir de bakış açısına bakınca şey gibi düşünüyorlar herhalde o. İşte biz bu adamı yenersek dünya kurtulacak. Hadi bakalım. Bütün yaşlılar birleşin. Holade gidiyorlar herhalde, bilmiyorum ki. Hani ben de amacı ne? Beni şey oldu cidden düşman olarak görüyorlar herhalde bizdir. Yani Bill Gates'i, beni, bir de Bill Gates'in yan yanındayım. Yani düşün. O adam ne ben neyim yani. <laughs> Neyse dediğim gibi abi buradaki muhabbet çok saçma. Bu insanlar gerçekten üzülüyorum. Gerçekten sanki dünyayı değiştirmeye çalışıyorlar. Ama ya, oturduğun yerden komplo teorileri dinleyerek dünyayı değiştiremezsin ki. Abi git bir kitap oku, git kendini kültürleştir. Komplo teorilerini, komplo teorilerini siktir et. Kendini kültürleştir. Kitap oku, bunu yap, şunu yap. Bunlar olmuyor ama işte. Bunlar olmuyor. Adam karısı yanda şey yaparken, poğaça yaparken burada açıyor şeyi, telefonu böyle. Hmm, evet, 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 Bill Gates hepimizi öldürecek. Hmm, falan gibi videolar izliyor. <laughs> Bence komik, bir yandan da acınası. Gerçekten bu insanlar acıyorum ama ya. Düşünsene hayatında yapabileceğin en iyi şey bu. Korkunç, korkunç, ne diyeyim. Neyse evet, böyle bir komik ve durum, garip bir durum var. Size bir konuşmak istedim bu durumu. Biraz da sizin, çünkü insanlar da merak ediyor. Çünkü bir yer bizim espriler dönüyor mesela arada. Yani Deccal diyen oluyor bana. İnsanlar şaşırıyorum. Ne Deccal ya falan oluyor. Ben de böylece açıkladım. Evet. Öyle komik bir olay. Şu an Deccal olsam büyük ihtimal abone olun ve like atmayı unutmayın derdim ama ben Deccal olmadığım için bunu demeyeceğim. Bu yüzden gençler kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın. Bye.